Merhaba arkadaşlar. Bugün eğer canım giderse video biter. Hem de troll çivili kule. Buradan geçmeyeceğim ya. Geçeceğim de ama videodayım, geçmeyeceğim. Buradan da geçmeyeceğim. Zor olsun diye şuradan geçeceğim. Evet. Hop hop hop. Heh, tamam, burayı geçtim. Buralar easy. Bak. Ya. Rezil oldum ya. Nasıl da düştü. Hop hop hop. Aha, değecektim az kalsın. Aha. Hop hop hop. Değersem video biterdi, az kalsın değiyordum. Değiyordum. Heh, tamam, geçtim buraya. Ya buralar çok kolay ya. Bak. Speed hammer. Speed arkadaşlar. Aha, koş koş. Aha. Geçtim buraya. Şurası da kolay. Her yer kolay. Aha. Aha, kız değdi. Ben de yersem biter ama. Değdim.